Merhaba, ben Sevgi. Omder ailesine katılmam yaklaşık Cuma günü bir ay oldu. Yaklaşık bir 11 yıldır kilo problemi yaşayan bir kişiyim. Omder ailesinin varlığını da bir üye olduğum spor tesisinden bir arkadaşım yönlendirdi. Kendisi bu sistemle alakalı bahsettiği zaman çok böyle şaşkınlıkla kendisini dinlediğim anlarım oldu. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor, nasıl sonuçlanacak? Sürekli zihnimde beliren soru işaretleri mevcuttu. İyi ki de yönlendirdiğini düşünüyorum şu an. Ve ben de Cuma günkü aldığım sonuçlar karşılığında bir ayda 10 kilo verdiğimi gördük. Sevgili Kilobekçim Cansın'ın sayesinde oldukça yol kat ediyoruz. Yani beklentimin bayağı bir ötesinde belirdi bu kilo. Dediğim gibi başta 11 yıllık bir süre zarfında sürekli alıp vermeler gerçekleşiyor. Hep böyle 2, 3, 4 kilo, gerisinde 4,5 kilo kadar falan bir kaybım söz konusuydu. Ama bu seferkinde bir 10 kilo gördüğüm zaman muazzam derecede bir farklılık beni hem ruhen de çok büyük bir fazla kilo kaybımı hissettirdi. Tartıdaki o değişimleri de görmek oldukça ruhen daha gençleşmemi sağladı. Şu an iş yerimde bu video gerçekleşiyor ve beni <laughs> video kaydına alan arkadaşım da müthiş derecede kilo vermemi isteyen birisiydi. Zaman zaman çok mücadele etti. İşte kilo verme hususunda destekleri falan. Ama ve diğer kendi etrafındaki diğer insanlar böyle müdahale edildiği zaman hani yemek hususunda falan daha çok beni olumsuz şeylere ittikleri anları oldu. Böyle aşırı bir baskı hissediyordum. Ama bu Omder ailesine katıldığım zaman bunun hiç böyle bir şey olmadığını fark ettim. Ruhen de böyle zaten psikolojik bir sıkıntıdan kaynaklı kontrolsüz beslenmelerim söz konusuydu. Ve tesisten sevgili arkadaşım Gülşah bunu bana anlattığı zaman, dediğim gibi ilk başta çok tereddütlerim oldu gerçi ama onu zamanla üye olmaya karar verdiğim zaman belli bir zaman diliminde açtığımı hissediyorum. İyi ki de üye olmuşum diyorum ve bundan sonra ben de kilo sıkıntısı yaşayan birçok insana tavsiyede bulunuyorum ve çok olumlu sonuçlar etrafımdan geliyor. Çok oldukça böyle kilo kaybı, <laughs> kilo verdiğimi yani zaten kendim görmekle birlikte ruhen de böyle Çok yani normal 10 kilodan çok daha da fazla ruhen verdiğimi hissediyorum. Yani bambaşka bir şey, anlatılmaz yaşanırmış dedikleri bu olsa gerek. Gülşah bana bu şekilde söylüyordu ve diğer tesisli tanıdığım bir kardeşimiz daha var. Zaman zaman ben onlarla sohbet ettiğim zaman yani ne oluyor, ne bitiyor, nasıl gerçekleşiyor? Ben bu kadar mücadeleci bir yapıya sahip bir insan olarak hani onların böyle gözlerindeki ışıltıyı gördüğüm zaman hem merak ediyordum hem de böyle çok zihnimde sorular beliriyordu. Hani sanal alem, ne bileyim varlığını açıkçası onların sayesinde öğrendiğim için birazcık kaygılanıyordum. Ama şimdi dediğim gibi ben bu ailenin içerisine girdiğimden bu yana bunun bu düşüncelerin ne kadar yersiz olduğu kanısına vardım. Ve de bundan sonra karşıma çıkan hani kilo problemi yaşayan insanlar olduğu zaman müthiş derecede böyle tavsiye edebileceğim bir düzeyde olduğunu düşünüyorum sistemin. Hafta sonu spor merkezinde, diğer spor yaptığım merkezde yüzen biriyim bu arada. Herkesin böyle şaşkın bir bakışları çerçevesinde yer aldım. Nasıl verdiğime dair böyle tiyolar falan böyle. Şimdi ben nasıl şaşkınlıkla dinliyorsam Gülşah arkadaşımız ilk etapta, onlar da şimdi bana böyle hayranlıkla, şaşkınlıkla bakıyorlar nasıl oldu, nasıl bitti falan diye. Ben de şimdi diyorum ki hani anlatılmaz yaşanır gerçekten de. Herkes, yani kilo problemi yaşayan herkesin bu şeye kesinlikle ve kesinlikle üye olmasını tavsiye ederim. Bu şekilde söyleyebileceklerim. Yani herkese sevgiler. Müthiş derecede benim yol almamda çaba sarf eden Kilobekçim Cansu'ya müthiş derecede sevgilerimi sunuyorum. Bu şekilde. <laughs> Hoşçakalın.